C Sharp projemizde döngülerden bahsetmiştik. Aynı işlemi Visual Basic nokta net üzerinde de yapalım. Projemizin adı for V olsun. Veya diğer projemize bakalım. O projenin adı neyse aynı ismi verelim. Video projesi Döngüler C demişiz. O zaman projemizin adı Döngüler V olsun. OK dedim. Tabii ki V yazmam lazım. Çünkü Döngüler C projesi, yani C Sharp projesini zaten yazmıştık. Visual Basic nokta net projesi için sonra V harfi koymazsam aynı isimde proje tekrar oluşturulamadığı için hata alırız. Devam edelim. Şimdi for yazdım. Tab tuşuna iki defa bastım. For index eşittir bir to on yazılıyor. Index döngü değişkeni. Normalde e, Visual Basic nokta net'te kullanılan i değişkeni yerine burada değişken adı index olmuş. Next index diyerek döngüyü sonlandırabiliriz. Hani next index denmese de olur. Fakat döngünün bu şekilde sonlandırılması, birden fazla döngü iç içe yazıldığı zaman hangi döngünün next ifadesi anlatılmaya çalışılıyor o satırda daha iyi anlaşılıyor. Devam ediyoruz. Ne demiştik? Console write line. Console nokta write line. Her bir satırda i yazılacak. Noktalı virgülümüzü koymadık. Noktalı virgül çünkü Visual Basic nokta net'te yok. Burası index olacak. Değişken adı index çünkü. Daha sonra console nokta readline diyerek de Visual Basic'teki for döngümüzü çalıştırmış olacağız. Gördüğünüz üzere döngümüz çalışmış oldu. Şimdi mesela burada döngüde index yerine i harfi de kullanılabilir. Çünkü bu bir değişken adı. İ'yi değiştirdiğim zaman i'yi kullanan her satırı değiştirmem lazım. Visual Basic'te kullandığım bu i değişkeninin tipini bildirmedim. Değişken o anda varyant olarak algılandı. Değişkeni i as integer diyerek tanımlarsak döngümüz daha şık duracaktır. I as integer şeklinde i değişkeninin tipini de döngüye bildirmiş oldum.
Sonuçta döngümüz çalışarak bize bir ile on arasında rakamları sunmuş oldu. Mesela biz buraya bir de hani döngünün birinci dönüşü oluşan rakam bir şeklinde bir şey yazalım. Virgül koyuyorduk hatırlarsanız. Şu şekilde bir yazım tarzında, yani formatlamak için değeri. İşte rakamınız diyeyim ben mesela. Virgülden sonraki ilk değeri ifade etmek için sıfır yazıyorum. İkinci değeri ifade etmek için bir yazıyorum. Bakın rakamınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yazıldı. İşte şuraya şöyle yazayım. Döngünün dönüş değeri sıfır, rakamınız bir. Yani döngünün dönüş değeri için virgülden sonraki ilk hane, virgülden sonraki ilk veri, sonra virgülden sonraki ikinci veri de birinci değer için kullanılıyor. Yani sıfır yazıldığında i değişkeni, bir yazıldığında virgülden sonraki ikinci değer yazılmış oluyor. Tabii ben yine i değişkeni yazdım. Mesela bir ile on arasındaki rakamların iki katını yazdıracağımızı varsayalım. Öyle olsun bu örneğimiz mesela. İ çarpı iki derim. Böylece sıfırıncı değer döngünün kaçıncı dönüşünde olduğunu, rakamınız değeri de i çarpı iki, yani bir rakamın iki katını ifade eder. Çalıştıralım. Döngünün dönüş değeri bir, döngünün dönüş değeri iki, döngünün dönüş değeri üç. Yani döngünün dönüş değeri bir çarpı iki, iki. Döngünün dönüş değeri iki çarpı iki, dört. Bu şekilde çarpım tablosunun ikilerle ilgili kısmını yapmış olduk aslında. Yani iki kere on yirmi, iki kere dokuz on sekiz şeklinde. İsterseniz bunu çarpım tablosuna da dönüştürebilirsiniz. Yani i çarpı işareti birinci değer. Şimdi çalıştıralım. Şu ifade string bir metin içerisinde geçmeli. iki kere bir, iki, iki kere iki, dört şeklinde görüntülenecek.
O zaman şöyle bir yazım tarzı uygun gibi görünüyor. sıfır, bir, iki. İ değeri gözükecek. iki rakamı gözükecek. iki katını ifade eden i çarpı iki gözükecek. iki kere bir iki, iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz. Fakat iki rakamı önce gelecek. Şöyle yapalım. Aslında projede iki rakamın önce geleceği belli ama ben bu şekilde ters yazıyorum. Böylece hani size örneği daha kolay sunmuş olacağım. Şöyle daha kolay. Yani burada i değeri var. Burada iki değeri var. ikinin önce gelmesi için yapmanız gereken tek şey iki rakamının yerini değiştirmek. iki rakamı önce gelecek. Böylece sıfırıncı değer olacak. İ değişkeni birinci değer, i çarpı iki değişkeni de üçüncü değer olacak. Ama indeksi iki olan değer yani. İşte iki kere bir iki, iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz, iki kere on yirmi şeklinde çarpım tablosunu otomatik olarak yazdırmış olduk. Böylece döngünün ne işe yaradığını da anlamış olduk arkadaşlar. Pekala döngü olmasa bunu nasıl yapacaktık? Onu gösterelim. Yine console writeLine diyecektik. Tek tek elle yazacaktık. iki çarpı bir eşittir. Normalde iki çarpı birin iki olduğunu biliyoruz ama yine de matematiksel işlem yaptıralım. iki çarpı bir yazalım. Kontrol K D ile ifadenin düzelmesini sağlayabilirsiniz. Çarpım işlemi için yıldız kullanıyoruz. Visual Basic nokta net'te bir ifadenin comment olması için şu işareti kullanıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. iki çarpı bir falan böyle. iki çarpı iki, üç, dört. iki çarpı iki, üç, dört. Tek tek böyle yazacaktık. iki çarpı bir, iki çarpı iki. Tabi burada format kullanmadığımız için virgülden sonraki sonuç görüntülenmedi. Eşittirden sonra sıfırıncı virgülden sonraki sıfırıncı şey, virgülden sonraki ilk karakter görüntülenecek. Sıfırıncı indeks görüntülenecek. Virgülden sonraki ilk karakter hanesi diğer virgül olana kadar, yani diğer virgül yazılana kadar olan hane iki çarpı dört. Bakınız iki çarpı bir, iki çarpı iki, iki kere bir iki, iki iki kere üç, iki kere dört. Tabi diğerlerinde de şunu yazacağız. Döngü olmadığı için arkadaşlar böyle tek tek uğraşmak zorundayız. Evet. iki, dört, altı ve sekiz rakamlarını görüntüledik. Şimdi ben açık söylemek istiyorum. Ben ona kadar bunları yazmaya üşeniyorum. O yüzden siz de benimle beraber döngünün nasıl çalıştığını görünüz ve böylece hani şu uzun işlemi yapmanıza gerek kalmasın. Gördüğünüz üzere aynı işlemi yapmak için satırlarca kod yazmak gerekli oldu.